Ay Nesrin. Duymadım vallahi geldiğini. Konuştun mu Türkan'la? Nesrin?
Her şeyi biliyor.
Ne?
Öğrenmiş Mine'yi, bebeği.
Ha, nereden biliyor? Sen mi anlattın yoksa? Peki nereden öğrenmiş olabilir ya? Somer mi anlattı ki?
Öğrenmiş bir şekilde işte yani. Somer'le konuşmamış daha. Şimdi yüzleşecek, onunla gitti.
Yakacak gemileri yani.
Dökülecek ortaya bir şeyler. Doğrusu da bu. Ben diyorum ki Nezahat, ben yatak odasını Türkan'a hazırlayayım. Biz Sadık'la salonda yatarız. Çünkü olmaz Dönüş'ün odasında bebekle, değil mi?
Ya dur dur biraz Nesrin, ne yaptın öyle ya? Daha bebeğin doğmasına aylar var. Taksim etmeye başladın odaları. Da abime nasıl anlatacaksın bunu?
Bulacağım bir yolunu. Bir şekilde anlatacağım. Türkan karnında bir bebekle geliyor.
Yıkılacak adam vallahi.
Mesut, nihayet sizin köyün muhtarının cep numarasını bulabildik. Hı? Şimdi hemen arayalım. Uygun zaman bulursa hemen bizi çağırsın.
Şimdi gel desin muhtar.
İnşallah yavrum, inşallah.
Müdürüm affedersiniz.
Buyur yavrum.
Bunu anam yolladı. Türkan'a verirsiniz.
Ne bu?
Vallahi 2 günde ördü anacığım.
Ha, ne güzel bir şey bu böyle. Anacığının ellerine sağlık.
El emeği göz nuru canım anam benim. Gerçi Somer Bey daha iyilerini alır tabii hani belki beğenmez ama.
Olur mu öyle şey yavrum? Böyle bir şey nereden alacak? Hem benim damadım emeğin değerini bilen bir adamdır.
Vallahi doğru dediniz müdürüm. Daha ilk günden ne beni bir küçük görme olsun ne böyle bir afra tafra hiç o hallerini görmedim. Mütevazi bir kere. Yüce gönüllü bir insan.
Öyle. Kızımı da çok seviyor. Allah mutluluklarını daim etsin.
Vallahi müdürüm mutlu yuva kurmak nasip kısmet işi. İnsanlar evleniyor ama olmayınca olmuyor yani. Türkan şanslı kızmış. Allah herkesi iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Torun da geliyor Allah'ın izniyle. Ne güzel sevilir şimdi o böyle yanakları sıkıla sıkıla.
Ay yavrucuğum gelsin gelsin de ondan sonra bakarız. Dedesi ona neler neler alacak biliyor musun sen?
Neyse Allah'ın izniyle kucağınıza bir alın da. Müsaadenizi isteyeyim ben müdürüm.
Hadi bakalım, hadi.
Kolay gelsin.
Sadık Baba. Muhtar.
Ha, muhtarı arayacaktık değil mi?
Hoş geldiniz Somer Bey. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Biz deyiz, sağ olun. Balayı suitini alalım. Buyurun.
Hadi canım.
Odanız üst katta. 7 numara. İyi istirahatler.
Biz seninle balayına gidememiştik ya. Telafi etmek istedim.
Tabii tabii. Çok yoğunduk. Çıkamadık değil mi?
Ne demek oluyor bu?
Bana evlendiğimiz gece asla kocam olmayacağına dair yemin etmiştin. O yüzden çıkamadık balayını, hatırlatmak istedim.
Ya eski defterleri açıp konuşmak mı istiyorsun Türkan? Ben bunları açtığımızı düşünüyordum ama.
Konuşalım. Ne olacak ki?
Peki konuşalım. Fakat sana şunu hatırlatmak istiyorum. Artık geçmişteki Somer yok senin karşında. Sana sırılsıklama aşık bir Somer var.
O zamanlar aşık değildim bana, haklısın. Ne mecburiyetin varsa artık. Aşık olmadığın bir kadınla evlendin.
Sevgilim, aşkım. Neden şu anda mutlu olamıyoruz sadece? Ha? Geçmiş geçmişte kaldı. Düne değil bugüne bakalım. Sen hep söylerdin bunu bana. Şimdi biz varız. Sen, ben, bebeğimiz. Ya bundan güzel ne olabilir? Mutlu değil misin?
Ben bir duş alacağım.
Şu sağ taraftaydı, oraya bir bak.
Buldum, buldum, buldum. Ah, tut şöyle ucundan. Ver bak. Ay, koy şöyle. Şöyle koyayım. Kimmiş? Ben şimdi bunu bir güzel yıkarım. Sadık da bir cilalar boyar. Ay, üçü de bunda büyüdü. Darısı Türkan'ın bebeğinin başına artık.
Güzelim benim. Teyzelerinin beşiğinde büyüsün.
İnşallah. Alo.
Nesrin Hanım.
Buyurun.
Aa, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama uygunsanız sizinle görüşmek isterim.
Müsait değilim Rüçhan Hanım.
Nesrin Hanım, şu an şoförüm kapıda sizi bekliyor. Lütfen.
Müsait değilim dedim Rüçhan Hanım.
Buyurun.
Nesrin Hanım'ı almaya geldim efendim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.